Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle video çekiyoruz. <laughs> Arkadaşlar en son kaçtaydık? Dur ilk bölümü ben alayım.
73.
63'teydik.
XX large'dan oldu.
Arkadaşlar <laughs> çok güldük önceki videoya. Zaten bir görüntüleme o da biziz zaten.
O da benim.
Başka. Şöyle. Kamerayı bence biraz daha şey yapalım. Şöyle bence o tarafa alalım. Daha mantıklı. Evet arkadaşlar bugün de XX'ler.
Zıpla. Direkt zaten buraya geçecek. Bas bas bas.
Arkadaşlar XX'ler don.
Ediverem mi ben? Hemen.
Dur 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 yapacağım.
Güvenelim.
Arkadaşlar XX'ler.
XX large'la. Koş. Dıkşın dıkşın.
Arkadaşlar bugün sizlerle XX'lerden oynuyoruz.
XX large'dan ol.
Arkadaşlar çok güldüğümüz. Sizin için komik derlemeleri yaptık. Dermiş. Kaç saat kaldı? Saat 5, 2 saat falan var. Bak kursa.
5 mi? Maç yok mu FB'nin?
Şu an şöyle belki tekrar göstereyim.
Ne oldu la?
<laughs> Şöyle biraz büyütmemize gerek yok değil mi?
Büyütelim. Heh. Yok, çok büyük oldu.
Ama böyle de şey gibi. Aa! Yeter.
Heh.
Arkadaşlar FB'nin bu arada maçı var.
Biz Fenerbahçeliyiz.
Fenerbahçe'nin.
Ama diğersi de ayrı kalbimizde.
Hı. Türkiye tutuyorduk ama arkadaşlar rezil bir takımımız. Öküz gibi bir ülkemiz. Öküz gibi bir takımımız var arkadaşlar.
Gazık. Oraya çarpma da. Lan! Ne diyorsun? <laughs> Yapma. En baştan yapamayız.
Zor değil mi işte?
Tamam. Hayır.
Arkadaşlar böyle. Şöyle ben de kendim.
Uludağ'ın lezzeti Erikli şimdi abone olanlara ilk 10 siparişten 5'i hediye.
Arkadaşlar bu reklamlardan sadece biz bıkmadık arkadaşlar ya. Siz bıkmadınız, biz de bıktık. Oo. Çok öküz bir... Osman dedem böyle derdi. Çok öküz bir ülkeyiz derdi.
Heh, olmadı.
Şu an 64'teyiz arkadaşlar. Biz buraları easy geçeriz. Zaten bozun da geçeriz arkadaşlar. Bugün biter, merak etmeyin. Ama belki siz gitmezseniz. Biter yani.
Evet.
Siz şimdi gidebilirsiniz belki de ondan diyorum.
Oo, XX large don. Sadece bütün şeyleri sayabilirim. Large don, XX large, ondan sonra X large.
Dur bir şey yok değil mi burada? Ay.
Oo, burası çok zor. Arkadaşlar buralar zor. Çok arkadaşlar burada bak çok kritik, Berk, çok kritik. Yani yapmamız yani biraz zor.
Hatta bayağı.
Ama biz arkadaşlar biz Türk çocuğuyuz, yaparız.
Ay diğer.
Diğer çocuğuyuz kardeşim.
Diğer çocuklarız.
Bak. Şöyle bence bunu buraya alalım. Şöyle bir de büyütelim.
Küçültelim ya. Bence bayağı küçük olsun.
Tamam. Sen de görün de ondan diyorum. Hani ikimiz de aynı netlikte görünelim. Tamam, iyi iyi.
Hah.
Oğlum çok küçük oldu da neyse.
Bineceğim şimdi üzerine.
Bineceğim.
Yavaş.
Aa! <laughs>
Yavaş.
Ben çok kritik oynuyorum nedense bilmiyorum. Şu an tüm canlar benim yüzümden gitti herhalde. Yani öyle hissediyorum aga.
Hadi hadi. Hayır hayır. Hah.
Heh, tamam. Öyle düşmesi gerek. Yoksa patladak.
Kafadan
Bacanak. <laughs> Bizim köyde öyle derler. Bacanak derler böyle.
Fazla bana. Sessiz şu an odaklanıyorum. Tamam. Ben oynayıveren mi?
Yok baba.
3 can kaybettik. Şu ana kadar.
Neyse bizim bir taktiğimiz var. Bizim taktiğimiz ne biliyor musun? Reklam izlemek. Bizim taktiğimiz o.
Evet.
Sürekli reklam izliyoruz gençler.
Türk taktiği.
İşte. <laughs>
Türk iş taktik. Be ya be ya.
Tamam ben oynarım. Arkadaşlar %100 çıldırmalı video. Bu benim elim kaplıyor zaten. Şöyle sende gözük. Bu şimdi de eğlenirsem sana vereceğim zaten.
Mecbur yani. Lan ettin.
Aa! <laughs>
Oraya gidivereyim. Gidivereyim. Nereye lan?
Hadi.
Arkadaşlar bu mağaralar da çok gizli bu bayağı. Şöyle şarjım 41. Tamam iyi.
Ama ben nereye gidiyorum ya? Şimdi.
Uludağ'ın lezzeti Erikli'ye şimdi abone olanlara ilk 10 siparişten bir şey hediye.
<laughs> Dur ben de. Arkadaşlar bu ne ya? Oğlum bu ne, sürekli erikli mi de? Oğlum burası yani aslında burası kolay yani, en uçta böyle beklemek gerekiyor.
Hayır değil.
Ha böyle. Bir de o düşmeden ha.
Hayır bu sayılmasın.
Bu bak ver ya oğlum. Oğlum sayılıyor, ver baba.
Bir dakika. Ya.
Oğlum niye ya? Oh.
Ne diyorsun ya?
Soğuk ferahlatıcı sakız videoları.
Bak bu zor.
Oh my god. <laughs> Oğlum zor diye kim demiş? Oh my god. Herkes iki bölüm, ikişer bölüm mü oynasın diyeceğim, yok ya. O bölüm kolay diye tekrar aldın değil mi? O bölüm çok easy geçildiği için böyle zorluklar yok tabii orada.
Evet. <gasps>
Arkadaşlar oradan o kadar yavaş geçmeniz gerek ki yani. Arkadaşlar bak daha hiç takılmadık. Sadece 2-3 defa takıldık o kadar. Ne yapıyorsun lan?
Ah. Onu açmayacağım.
Euzubillahimine.
Hayır ya başlayayım.
Ama tekrar alalım. Abi ben biliyorum işte. Sese Gel Çocuk'tan izlediğim işte 3 yıl önceki videosunu öyle yapıyordu.
Ne 3, 4, 5 olmuştur. Dön artık onu alab.
<laughs> Dalga geçiyorsun. Şöyle gösterelim.
Evet ciddi oynuyoruz artık.
Yapacağım, söz veriyorum.
Abi.
İzlediğin her şey sana o pizzayı
İzletirim izletirim.
Hayır hayır.
hatırlatıyorsa tek tıkla.
Evet, bu balığa başladık yeniden. Arkadaşlar ben işte bilerek yapıyorum sanıyorsunuz ama gerçekten.
O sen 40. kez yapamayınca bizim mental sağlık.
<laughs>
Ben yapayım lütfen. Gözünü seveyim ya.
Oğlum ben yaparım, bak ben yaparım.
<laughs> Ver. Ver ver. Lütfen ver ya, ver.
Dur, yaparım. Arkadaşlar yaparım ben. Bak güveniyorsunuz babanıza.
<laughs>
Ya. Oğlum keyif alıyorum ya.
Ya ver lütfen.
Oğlum çok keyif alıyorum. Oğlum çok keyif alıyorum.
Yapma sakın. Bir daha yapma.
Böyle iyi bir.
Tamam artık istediğin gibi yap.
Arkadaşlar.
Burada ölürsen ver.
Devam ediyor oğlum yerinden.
Ben yapacağım.
Ama devam ediyor yerinden ve
Ben yapacağım. <laughs> Orayı.
ben oynayacağım o zaman bunu sen yaptıysan belki.
Tamam.
Oğlum nasıl saçmalık? Oğlum
Bak sen buraya geçemezsin zaten.
ben geçerim lan.
Hayır. Gıdık çık. Konsantre. <laughs> Arkadaşlar şu an ben oynuyorum. Belli olmuyor ama.
Farklı değil. Mesela yapamadığımda Berk'e postalarım mı? Ho ho.
O sen.
Yapma!
Ölürsem ne olur?
Hayır yapma yapma yapma.
<laughs>
Yalan yalan. Lan yapma.
Uludağ'ın lezzeti Erikli'ye şimdi abone olanlara ilk 10 siparişten bir şey hediye.
Arkadaşlar niye bu video diğer Red Ball videolarından daha keyifli oldu sanki. Neden bilmiyorum ama. Yani
Red Ball 4.
şöyle Berk.
Bak gözünü seveyim, yap artık. Ben yapmayayım her şeyi. Ben yapmayayım her şeyi. Ben yapmayayım.
Arkadaşlar benim zıplamam mı gerek oğlum, yapamıyorum ki.
Arkadaşlar tam da seviniyordum ya.
Ya lütfen ben yapayım. Bunu da ben yapayım.
Arkadaşlar %100 çıldırmalı bu arada. Şimdi Berk siz gideceksiniz. Şimdi siz gideceksiniz, bizim video bitmeyecek hala, biliyor musun?
Evet. Zaten video bitince ben olsan güzel bir şey yapacağım.
<laughs>
Onları al, onları al, onları al, onları al, onları alamıyorsun şimdi.
Bırakalım onları canım.
Hayır.
Görüyor musun Easy babayı?
Hadi. Hadi Easy Baba, hadi Easy Baba. En kolay yer.
<laughs>
Aha.
Oğlum en kolay dediğin yere bak.
<laughs>
<laughs> İyi. <laughs> Bak gel gel. Oğlum bak buradan. Şöyle. Kim demiş lan ben kötü oynuyorum diye?
Ben.
Kim demiş la?
Ben zaten izleyen hiç kimse yok.
Oğlum izleyen var. <laughs>
İzleyen birkaç kişi var. Onlar da zaten pişman, izlediğinde pişman olup <laughs> bir daha girmiyor kanala.
Ya sırf e-futbol videolarını bekliyorlar onlar.
Aynen.
Yani Red Ball videolarını
Red Ball Video en çok izlenen. O da 500 zaten.
Evet. Ama.
Ben iki yapayım, sen bir yap. Ben iki tane yapayım, sen bir tane yap.
Hayır. Hayır. Hayır bir.
Ne?
Minecraftçı gibi düşün, Minecraftçı gibi inşa et.
Minecraft.
Minecraft.
Akıllı cihazı video oyunu dahil.
Kesin onun çakmasıdır. Aa, baba, baba. Aa!
Bağırma be.
Arkadaşlar siz bunu görmediniz değil mi arkadaşlar burada? Çok gittim baba. Nasıl satayım? <laughs> Abi pişmanım artık ya. Başardık. Oo!
Kalbe bak.
Hı? Hadi git. Oğlum yap hadi. Ya yap hadi. Hayır. Hayır. Hayır.
<laughs>
Hayır ya. Ya yapma ya. Hadi.
Ay dur, böyle olmaz.
Dur.
Kalpleri fullleyelim.
Hı.
Oğuzhan yaparken gelen heyecan.
İşte biraz da heyecan vermek lazım oğlum izleyenlere bak. Heyecan olmazsa. Bak görüyor musun oğlum, Neymar gibi çalım atıyorum bak.
Kafana roket çekti ya. Hayır, dur videoyu.
Arkadaşlar videoyu duyduruyoruz.
Yeter.
Dur dur devam. Kaçtaydık?
Ben de videoda gözükebilir miyim?
71. Evet arkadaşlar yine baştan başladık ama. Arkadaşlar izleyenlerin kalbi sıkışır ya. Ben Asya sen gözük. Ya da bilmiyorum. Sadece dinle.
Az koş koş.
Koş. Kokoş.
Kokoş kuş.
Oğlum izleyenler var ya, ben oynarken öyle bir heyecan oluyor ki. Yani.
Hayır sakın onları alma. Dönüşte alırdın onları. Ne diyorsun? Ha?
<laughs>
Geldi geldi geldi. Sakın atlama.
Yalan yalan dın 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 dın. Arkadaşlar adam bana çok kızgın. Neden? Neden var mı lan? <laughs> Arkadaşlar oynayanlara biraz da böyle keyif veriyorum.
Yeter. Bu kadar. Şuraya. Bak benim oynayış sürem 2 dakika. Senin oynayış süren 10 dakika.
Yani <laughs> 8 dakika var.
Bir cam dediğim çok önemli. Minecraft'ta bir oyun var.
Onun adı da Minecraft.
Hayır, Roblox'ta bir oyun var.
Onun adı da Robux.
Hayır. Roblox'ta bir oyun var. Adı Roblox.
Onu biliyordum zaten. Onu söylüyordum ben. Oğlum şunlara gıcık oluyorum ya. Bir canımız kaldı oğlum.
Hayır.
Şimdi. Oğlum!
Hadi hadi Allah.
Şimdi. Şimdi hızlı hızlı hızlı. Şimdi. Arkadaşlar zamanlama müp.
Üf.
Oğlum vallahi biz çözmüşüz de bunları. Biz nereye duruyoruz biz? Diğer çocuğuyuz oğlum.
Eyvah.
Lan ne yapayım ben? Dönerken kolay ama giderken zor işte. Oğlum gıcıklık mı yapıyorsun sen bana bak? Gıcıklık mı yapıyorsun? Hadi oğlum bak. Hayır. Oğlum gıcık oluyorum valla. İzleyenler bile gıcık oluyordur bak. Ya Berk yapma ya. Ya Berk yapma şuna şükür.
Bu bir su altı keşfi. Eski bir hazine bulduk. Altınları alalım.
Ne var şimdi?
Köpek balığı geliyor.
Minecraft. Yok, Lego'ymuş. Bir dakika dur. Canı fullleyeceğim. Son bölüme çok az kaldı. Boza. Ben yapayım mı boss'u? Boss ve öncelikle.
Bozu sen yap.
Bak bundan sonraki boss'u ben yapayım. Çünkü bundan sonraki boss çok zor. İnanılmaz zor. Özellikle bir sonraki bölüm.
Arkadaşlar yeniden başlamayacağım.
Ne ettin la?
Arkadaşlar çünkü çok kötü oynuyorum yani.
Bence ben bak. Roblox'ta bir oyun var. Oyun adı Roblox.
Video mu çekiyorsunuz?
Evet.
Evet.
Antalya Free kazandı. Olamaz.
Nasıl?
Boku yedik işte.
Şu an hem de bayağı yakından. Ama yemedik.
Yersek. Oh şükür elhamdülillah.
Oğlum Livakovic yer mi lan?
Doğru.
İşte
Ya tamam geç ulan.
zaten kalbimiz az kaldı.
Arkadaşlar şu Asya'da peşimizde dolanıp duruyor arkadaşlar.
Bak şimdi izliyoruz. Dünyanın en hızlı bir bölüm yapma şeyi.
Oğlum ben yapamıyorum işte. Zor oğlum zor. Al işte. Oğlum sen ezberlemişsin ki bölümleri yani.
Yani.
Söylememe bile gerek yok. Ezberlemişsin. Oo! Arkadaşlar kanalımız küfürsüz.
Evet.
Hem de çok.
Çok çok. Mis mis. Burası benim. Boss da benim. Hazır mıyız? Burayı sence iki canla yapabilir miyim?
Burası nasıl? Kolaydır bence.
Yukarıya. Tekrar. Aferin Süleyman. Süleyman değil benim adım. <laughs> Arkadaşlar çünkü biz artık o kadar <laughs> benim yan gözle bakış şekli.
Sen olsan burayı.
Arkadaşlar! Oğlum ben olsam ne yapacağım bilmem ki burada. Oğlum ben olsam burada aylak tavuk gibi ben...
Aylak tavuk. Kelime harika.
Arkadaşlar tüm aldığımız kelimeler TDK'dandır.
Neyi? Birazdan ponçayı almaya gidecekmişiz. Sonra da eve.
Ondan sonra basketbol kursu var baba. Ondan sonra. Arkadaşlar burada bırak. Arkadaşlar Fener'in maçı var. Kim yener Antalya? Fener.
Evet, anket de yapacağız.
Oğlum
Gidiyoruz dur.
arkadaşlar gidiyorlarmış. Hadi bay bay.
Bay bay.
74. bölümden devam edeceğiz.
Hayır 73.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.